Oyunculuğuyla takdir toplayan ancak direksiyon başında aynı başarıyı gösteremeyen Emma Watson, bir kez daha hız sınırını aştığı için trafik polisiyle karşı karşıya geldi. Küçük yaşta dünya çapında bir yıldız haline gelen ve özellikle Harry Potter film serisindeki rolüyle hafızalara kazınan Watson, çocuk yaşta adım attığı şöhret yolculuğunu zamanla bambaşka bir yöne çevirmişti. on bir yaşındayken tüm dünyanın tanıdığı bir isim haline gelen oyuncu, yirmi bir yaşına geldiğinde serinin son filmiyle bu büyük macerayı noktalamıştı. İngiltere'de daha sade ve akademik bir yaşamı tercih eden Watson, oyunculuk kariyerini büyük ölçüde geride bırakmıştı. Zaman zaman seçtiği projelerde rol alsa da, esas odağını eğitime yönelten Watson, Little Women filmindeki performansının ardından kamera karşısına çok da sık geçmemeye başladı. Şimdilerde Oxford Üniversitesi'nde doktora yapan oyuncu, akademik çalışmalarının yanı sıra insan hakları savunuculuğuyla da gündeme geliyordu. Ancak son dönemde adı sıkça trafik ihlalleriyle anılmaya başladı. Son iki yıl içinde dört kez hız sınırını aşarak kuralları ihlal eden Watson, bu kez ehliyetini kaptırdı. Polis kayıtlarına göre aynı suçu tekrar tekrar işlediği için sadece para cezasıyla kurtulamadı ve altı aylığına sürücü belgesine el kondu. Yaklaşık bin sterlinlik para cezası ödemek zorunda kalan oyuncu, artık kişisel ulaşımını farklı yollarla sağlamak zorunda kalacak. En son Oxford çevresinde hız yaparken gizli radar kameralarına yakalanan Watson, daha önce de arabasını uygunsuz bir şekilde park ettiği için gündeme gelmişti. Bir başka olayda ise arabasını bir otopark girişine bırakarak bir restoran müdürünün aracını içeride mahsur bırakmıştı. Üç saatten fazla içeride kalmak zorunda kalan restoran çalışanı, vardiyasının ardından yorgunlukla polise başvurmak zorunda kaldı. O sırada pub'dan çıkan Watson, aracının çekilmesini engelleyemedi ve bu olayda yüksek miktarda bir para cezasıyla sonuçlandı. Hollywood'un parlak ışıklarından uzaklaşarak eğitim ve aktivizme yönelen Emma Watson, Brown Üniversitesi'nde İngiliz Edebiyatı okuduktan sonra Oxford'da akademik hayatına devam ediyor. Birleşmiş Milletler Kadın Birimi tarafından iyi niyet elçisi ilan edilen oyuncu, kadın hakları ve özellikle kız çocuklarının eğitimi konusunda yürüttüğü kampanyalarla biliniyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.